Oo, çok güzelmiş.
Ne sandın Bücür?
Bunların hepsini benim için mi hazırladınız?
Hepsi senin için.
Al bakalım sürpriziniz.
İyi ki doğdun abilerin kralı.
İyi ki doğdun. Seninle görüşeceğiz. Görüşeceğiz ama sonra.
İyi ki doğdun.
Sağ ol Burcucuğum.
Hayırlı yaşlar.
Sağ ol. Ne haber yakışıklı?
İyi.
Vallahi sofra çok güzel görünüyor. E nerede ufaklık? Naz?
Geldim.
Heh.
Geldim. İyi ki doğdun.
Teşekkürler kızım, teşekkürler. Ne diyorum biliyor musun Güçlü? Biz bu ekibi sabitleyelim. Vallahi ben her doğum günümde istiyorum bu kadroyu. Ya da vazgeçtim, her akşam istiyorum.
Efsane ekip, hadi o zaman masaya.
Hadi buyurun.
Hadi başlayalım. Güzel görünüyor vallahi.
Afiyet olsun hadi.
Sen mi yaptın?
Evet.
Ne güzel seni böyle mutlu görmek.
Asıl bizi böyle mutlu görmek güzel.
Ben geliyorum.
Başka kim gelecekti?
Oo Baki amca hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk. Hoş bulduk, hoş bulduk. Berhudar olasın. Hoş bulduk, hoş bulduk. Yalnız fazla kalmayacağım, haberiniz olsun. Ona göre yani. Ha?
Gel seni böyle Burcu'nun karşısına alacağım.
Efendim?
Burcu'nun karşısına alacağım diyorum.
Burcu'nun karşısına mı? Niye?
E şimdi sen doktorsun, görmüş geçirmiş şeyin var, güvenilirliğin kalesisin. Belki benden biraz bahsedersin.
Neyse merak etme, konusu gelince hallederiz.
Konu senin köpeğin olsun.
Efendim hepinize merhaba.
Hoş geldiniz.
Sağ olun efendim. Delikanlı senin de doğum günün kutlu olsun.
Sağ ol Baki amca, sağ ol.
Buyurun buyurun, bir şeyler yemez misiniz?
Oo sarma. Bayılırım. Hii, aman çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Afiyet olsun.
Teşekkür ediyorum, sağ olun, sağ olun. Oo.
Ben de üfleyeyim mi?
Ay hayır canım, herkes kendi doğum gününde.
Gel gel gel. Gel gel gel. Ay, gel bakalım beraber üfleyelim. Yalnız üflemeden önce dilek dileyeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Diledin mi? Tamam. Hadi. 1, 2, 3. Fırlama.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Ya biz bunu nasıl yiyeceğiz? Bunu saklamak lazım. Ne güzel olmuş.
Ama ben dedim size.
Ben de Burcu'yu yiyeceğim.
Yok artık canım. Herkes önünden yesin. Herkes kendini yiyecek. Tamam, bitti bu konu.
Ya bir şey diyeceğim. Pasta da geldi. Bir fotoğraf çekelim bari.
Ay dur ben çekeyim. Ver sen bakayım onu bana bir. Dur nasıl aç?
Hadi.
Dur buldum.
Beni güzel çek ha. Haberin olsun.
Baki amca hiç yorulma sen. Ben seni diledim.
Yanındayım ya zaten.
Yok öyle değil. Bir ömür diledim. Tamam mı? E hadi. Hadi güçlü, nerede Nevale ya?
Doğru söylüyorsun ya.
Meryem, çok kötüyüm ben. Başkasına da anlatamıyorum. Bu gece geçsin, dertleşelim mi seninle biraz? Ne zaman istersen. Bir de çok içirme bana, olur mu? <laughs> Merak etme.
Bak Burcu, Baki amca bizim aile doktorumuz. Küçüklüğümden beri tanır beni. Bir şey sormak istersen sor.
Ne soracak oğlum kız bana?
Ya ne bileyim işte, güçlü güvenilir midir? Gizlisi saklısı, yalanı dolanı var mıdır? Aklına ne gelirse sor.
Tebeşir tozundan ateşini yükseltip matematik dersinden volta aldığını mı anlatayım yani? <laughs>
Lisede de Gül annemin imzasını attırırdı bana izin kağıdına.
Güzel. Tanıyoruz en yakınlarından. Bayağı imzada sahtecilik falan.
Aşk olsun Baki amca.
Yoksa gençliğinde geçirdiğin hastalıkları mı anlatayım, onu mu istiyorsun?
Yani onlar da olur Baki amca tabii. Bak kızamık geçirdim, su çiçeği, kaba kulak, bunların hepsini geçirdim. Çocuğuma bulaştırmam yani. Çocuklarım güvende değil mi?
Yok yok, merak etme.
Ben bir lavaboya.
Selma suyu uzatsana.
Bir şey mi oldu ben anlamadım.
Oğlum soracağına gidip baksana.
Çocuklar kusura bakmayın, bana müsaade. Trafiği biliyorsunuz.
E bunu saymıyorum o zaman Baki amca.
Saymayın tabii. Hadi daha nice böyle güzel günlere inşallah.
Beyefendi, lafı fazla uzatmayacağım. Ben zaten bunu vermeye geldim. Bunu deden evlenirken bana vermişti. Ona da evlenirken babası vermiş. Ben senin düğününü göremeyeceğime göre doğum gününde getireyim dedim bunu. Babalık görevimi yerine getireyim dedim. Sen benim gibi yapmazsın. Oğlunla iyi olursun. Düğün günü gider bunu ona verirsin. O beni tanımaz.
Selamımı söylersin.
Keşke sevdiklerin sana dur dediğinde onları dinleseydin.
Keşke. Ama işte zaman geri alınmıyor. Çek, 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 çek. Geri dönüp bakma öyle, yanarsın. Sen bana oğlun değilim dedin. Dedin mi? Ama çocuklar diyebiliyor böyle şeyler. Babaların böyle bir hakkı yok. Babalık baki. Evlatsan babadan geçebilirsin de. Bir kere baba oldun mu babalara geldin. Ölene kadar babasın. Öldükten sonra da babasın. Bu da benim sana emanetim. İyi bakarsın. İnsan uzak bir yola gideceği vakit birisine sarılmak istiyor. Dön desin istiyor birisi.
Nereye gideceğiz efendim?
Geçmişe, yıllar öncesine, zamanın ötesine Rıza, senin bile bilmediğin yerlere. E hadi.
O da böyle bir adam işte. Yapacak bir şey yok. Hadi oturalım artık.
Yağmaz herhalde.
Yok bu yağar bu yağar. Sen hemen içeri koşuyorsun, ıslanma. Hadi herkes bir şey alsın haydi. Hadi.
Hadi Meryem.
Koş koş koş.
Hepsi akıp gidiyor mu böyle?
Keşke.
Gitsin. Bırakalım hepsi akıp gitsin.
Son günlerde sessizim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.